Arkadaşlar, yine Toca Boca videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim bu bu eski ev, bu biliyorsunuz eski ev. Ben de yeni ev aldım arkadaşlar. Bugün ben yeni evi sizlerle birlikte tanıtacağım. Hepinizle şimdi tanıtıyorum. Böyle bir görüntüsüne bakın. Masal'ın yaşadığı ev. Masal'ın yaşadığı evi aldım arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Bir de arkadaşlar Masal nerede diyor diyorsanız em, teyzesiyle böyle teyzesiyle kuaföre gitmek istedi. Diş, yani kuaföre değil de Flane'de kuaföre gitmek istedi. Hava aldı. Ben de evde kalmak istedim. Ve başlıyoruz. Buraya kapı mesela şimdi diyelim bir karakter gelsin. Mesela sen. Bakın kapıyı çalıyor. Buradan da hayır giremezsin. Kapı kilitli diyor. Arkadaşlar bura böyle. Burada notlar var. Burada asansör var. Burada işte güzellikle dolu televizyonumuz var. Ay pardon arkadaşlar, alarm çalıyor. Bizim ev çok güvenli çünkü her yerde alarm var. Alarm var, kamera var. Alarm var yine. Kameralar da var. Ve bura mutfak. Buzdolabının içinde bunlar var. Böyle yiyecekler var. Arkadaşlar bir de bahçe. Böyle yaptım bahçeyi. Arkadaşlar sıra geldi. İkinci katlara geldi sıra arkadaşlar. Hemencilik göstereyim size. Bura tuvalet arkadaşlar. Hayvanlarımın kumu. Arkadaşlar. Burada da arkadaşlar şey anne ve babanın odası. Burada paralar. Bizim aile çok zengin ve çok sağlıklı. Bir de arkadaşlar burada da bazı paralar var. Burada da burada da. Mesela diyelim ki birisi geldi. Paraları almak istiyor. Buradaki kasanın şifreni bilmiyor. Bir de buraya yetişemiyor. Ya. Bir de burada bayağı bir hayvanımız var. Ve burada da kızımın odası var. Kızım uyuyor. Kızım tatlı diyenler yorumlara yazsın. Ay, kızım tatlı diyenler kanalıma lütfen abone olsun. Ve kızımın odası da güzel diyenler de like atsın. Hepsi güzel diyenler de hepsini yapsın.
Geldi sıra üç. Arkadaşlar bu arada siz bunu biliyor muydunuz? Bu normalde iki kat ya. Burada bir şey var. İkinci katın üstünde bir şey var. Bunu böyle yapınca üçüncü kat geldi. Üçüncü kat. Bu normalde ev üç katlı. Üç, üç, üç katlı. Üçüncü katı da size göstereyim hemen. Parti odası. Üçüncü kat bizim parti odası. Bakın burada. Bakın. Mesela bakın koltuklar var, kameralar var yine her zamanki gibi. Bir karakter alayım. Mesela bu. Bakın. Bakın. Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba naki doki rubi rubi ru bu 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 çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba raki doki rubi rubi u nes kinda hatiye nane akasi yonina sa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evim bu kadardı. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.